İnci Gelin'in sunum masası Ardahan'dan Urfa'ya kadar çeşitli yöresel lezzetler ve beş çayı atıştırmalıklarını barındırıyor. Elmalı kurabiye, mercimek köftesi, dereotlu poğaça, sarma ve kuru dolma, kanepeler ve Ardahan mantısı masadaki yemeklerden bazıları.
İnci Gelin'in masasındayız hanımlar. Bakalım bize neler hazırladı. Bize sayar mısın neler hazırladığını?
Urfa yöresini hazırladım. Ardahan yöresi var. Sonra kendim günümüz şeylerini kattım. Tam bir açık büfe tadında bir masa hazırlamak istedim size. Çeşitleri saymamı isterseniz sayabilirim.
Sayalım.
Tabii içli köftemiz var, elmalı kurabiyemiz var, mercimek köftemiz var, çikolatalı toplarımız var. Burada ağzı yumuk var, patates toplarım var, saçaklı kurabiyem var, haşhaşlı kekim var, sarmam, kuru dolmam, makarnam var, şalgamlı, rengi bu şekilde oluyor. Burada size mini wrapler hazırladım. Kanepelerim var, mini hamburgerlerim var, kek var, 3 çeşit böreğim var, pırasa, peynirli, patatesli, salatalık toplarım var, ekmek tatlım var, haşhaşlı çöreğim var, dereotlu poğaçam var, tiramisum var, bir de değişik bir tatlım var.
Daha zaten nasıl? Biz buradan 100 kilo falan alıp öyle döneceğiz herhalde bu akşam.
Hepsini sizin için hazırladım. Bunun hikayesini anlatmamı isterseniz anlatayım.
Evet.
Bu Ardahan yöresine ait. Zaten Ceren annemi biliyorsunuzdur. Kayınvalidem hazırladı. O yörede içinde bunun bir çeyrek altın var.
Aa!
<laughs> Evet.
Yalnız altınları duyunca gelinler bir anda.
Altın severiz Buse Hanım. <laughs>
Evet, ben de severim.
Evet yani tamamen spontane içine konuldu. Ben size bunu hani servis yapacağım. Kimde çıkarsa şu şekilde inanılıyor. Şans, bereket yani.
Ben varken kimde çıkacak?
Evet İnşallah.
O zaman şöyle diyelim mi? Kim çeyrek altını bulursa 150 bin lira onundur.
Ay, totem yapıyoruz yani.
Totem yaptık.
Hayır.
Demeyelim.
Hayır. Yani tamamen evet, yani bu Ardahanlar hani bir araya gelmek için davet sofralarında hani daha çok böyle eğlence, teşvik.
Hep mi böyle oluyor?
<laughs>
Güzel, iyi bir fikir.
Yorum yapmaya başlayabilir miyim?
Tabii ki başlayabilirsiniz.
Tabii ki.
İncicim yine kafamı çok karıştırdı bu masan benim. Yani çeşitlerin evet çok. Elinize emeğinize sağlık yapanların da sizin de.
Teşekkür ederim.
Ama gün masası mı? Yoksa yöresel bir masa mı? Yoksa hamburger var, wrap var. Ne masası olduğunu ben anlamadım açıkçası. Çok karışık geldi bana.
Anladım.
Yani burada ben konsepti öğrenebilir miyim?
Ne konsepti bu masanın?
Senin zaten bugün kafan yeteri kadar karışmış. Onu görüyorum.
Kafamı çok karıştırdım bugün çünkü evin çok karışık.
Aynen. Yani senin kafan zaten bugün çok karışık. Büyük ihtimalle kafan karışık bir şekilde uyanmışsın. O şekilde gelmişsin masaya.
Bence evinin karışıklığından kafam karıştı benim.
Yani burada tamamen bir otel konsepti var. Dediğim gibi her yöreden ait. Şimdi ben Şanlıurfalıyım. Kendi yöremden bir şeyler koydum size. Kayınvalidem, eşimin tarafı Ardahanlı. Oradan size güzel bir sunumluk hazırladım. Ben kendim mini wrapler, hamburgerler, her kişiye hitap edecek şekilde çeşitlilik hazırladığımı düşünüyorum. O yüzden yani bir Urfa sofrası diye her şeyi ağır, mesela Urfalıların birazcık daha isotlu, ağır yemekler oluyor. Mantı dediğim gibi ağır yani. Yani o yüzden her şeyi böyle ağır şey yapmak istemedim. Dediğim gibi herkesin damak zevkine uyması açısından her çeşit yemekleri burada sundum size.
İki yıldızlı bir otelin açık büfesi gibi yalnız.
İki yıldızlı otel. Senin sofranı da göreceğiz.
Görelim.
Yani bence burası 5 yıldızlı bir otel.
Beklerim.
Sen acaba böyle yemekleri yedin mi bir arada?
Beğenmedin mi Ece?
Herhalde sen sürekli 2 yıldızlı otele gidiyorsun.
Beğendiğim şeyler var. Uyumları, tabakların, bardakların, altın kısımları. Onları beğendim. Ama onun dışında yemekler çok karışık bence. En azından bir konsept.
Bir tadalım, bir bakalım tatları nasıl?
Evet.
Bize neler hazır. Birazcık almaya başlayalım mı İnci?
İnci, bu magnolia'yı nasıl yiyeceğiz?
Tabii ki.
Ne kaşık koymuşsun? Bu da bardak küçücük. Ben bunu nasıl alacağım? Nasıl yiyeceğim? Çatalla yemeği bir deneyeyim ama bak hep dökülecek, döküldü.
Dene bakalım çatalla yemeği yiyebilecek misin?
Üstüme dökülür.
Sallama fazla, dökülmez.
Üstüme dökülür. Ben bunu bu şekilde yiyemem. Kaşık istiyorum. Bir de bu çok küçük. Böyle sunum mu olur kızlar ya?
Bu bardak değil mi?
Bardak bu.
Sunum bardağına benziyor.
Evet ama tamamen sunum için bence gayet uygun.
Tam bir fiyasko.
Kocaman bir sana magnolia kasesinde koymak istemedim. Tamamen görüntü açısından. Magnolia kuplarım da var ayrıca. Ama bu şekilde dekorasyon açısından burada uyumlu olsun diye tamamen sofraya uyumlu şekilde bunlara koydum. Şu anda porsiyon hepsini yiyebilirsen ya benimkini de ye istersen. Az geldiyse sana.
Teşekkür ederim ama tam bir fiyasko. Zaten yani yenecek gibi değil. Çok zor.
Ne demek fiyasko?
Fiyasko yani bardakta magnolia sunmuşsun. Madem magnolia kasen vardı niye çıkarıp koymadın önümüze?
Çünkü o bana çok büyük geldi. Bu daha kibar gözüküyor şu anda.
Bu da bana çok küçük geldi.
İşte senin görselin olmadığı için, hiçbir şeyi göremediğin için bunu da bu şekilde
Hiç beğenmedim.
Bu bardaklardan neden bu şekilde hem ayaklı bardak hem de bu şekilde koymayı tercih ettin?
yorumluyorsun. Farklı meşrubatlar içerseniz bir de masada çok şık duruyor bu şekilde ikili kombinasyon. O yüzden koydum. Hani farklı şeyler içtiğinizde aynı bardaktan içmeyin diye.
İncicim, ağzımızı bununla mı sileceğiz?
Anladım. Biz
Peki üstümüze neyi koyacağız dökülmesin diye yemekle?
Evet, silebilirsin. Üstüne koyduktan sonra silersin onunla.
Keşke bir kağıt peçete koysaydın, ağzımızı silerdik en azından. Bu çok eksik bir sofra olmuş bence.
Bunlarla silebilirsin ağzını.
Bu arada yemek takımlarına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel tabakların.
Teşekkür ederim.
Yemek takımları güzel, evet, modern.
Peki bir şey söyleyeceğim. O kadar çeyizinde altın vardı tabak çatal setin. Niye bunu onları buraya koymadın da bize bunları sundun?
Niye koymadım? Çünkü o çatal bıçaklarımda gümüş detaylar vardı. Etrafları gold'tu. O yüzden hani tamamen gold'dan gitmek istedim.
Gold kaşıklarımı, çatallarımı tercih ettim.
Bunları sen mi hazırladın bu arada? Kimle birlikte yaptınız? Kayınvaliden yardım etmiştir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Buse Hanım, İnci Gelin eğer mantıyı servis etmeyecekse hepsini ben alabilir miyim? Tek tek yiyip içindeki altını bulmaya çalışacağım.
Ben hemen servis edeyim isterseniz.
İnci, bir de masa örtün yok. Neden acaba? Bu da bir eksik değil mi sence?
Ortada gördüğünüz gibi runner'ım var. Ayrıca masanın etrafında detaylar var görürseniz. O detayları kapatmak istemedim masamda.
Gold olduğu için mi?
Evet, gold detaylarını kapatmak istemedim. Ortada runner kullandım. Bir de Amerikan servisleri kullandım.
Bakalım altın kime gelecek?
Ben temiz çatal alabilir miyim?
Dikkatli yiyin lütfen. Ay aman pardon, uçmuyordur inşallah.
Peçete olmadığı için silemiyorum çatalımı.
Tabii ki alabilirsin.
Döktün de peçeteye de. Neyse, olur öyle.
Olsun, kirleneceğiz bugün.
Hayır yani.
Niyeyse sana geliyor hep böyle şeyler. Ben anlamadım ki.
Hayır yani silecek peçete de yok.
Kötü kötüyü çekiyor. İşte kötü kötüyü çekiyor.
Gitti yani.
O yüzden ne kadar negatif olursan o kadar negatif şeyleri çekersin.
Bana mı kötü dedin? Senin masan kadar kötü değilim bence.
Anlıyorum. Görüyoruz zaten. Senin geldiğinden beri yorumlarını da görüyoruz.
Senin geldiğimizden beri evini de görüyoruz. Keşke tamam olsaydı her şeyin de biz de eleştirecek bir şey bulamasaydık.
Ben sana söylüyorum işte, senin gününde seni göreceğiz.
Evet, eleştirecek bir şey bulamayınca
Dış ses, bir çatal alabilir miyim?
Hemen geliyor.
Teşekkür ederim. Buyurun, bu size uygun mu acaba?
teşekkür ederim.
Buna da bir bahane bulma artık bence Yeşim. Yeterince bütün gün zaten her şeyi eleştirdin.
Yani ben olanı söylüyorum. Siz suskunsanız bu benim suçum mu? Ben neyse onu konuşuyorum burada.
Ben de gördüğümü söylüyorum ama bu kadar da kötümser olma bence.
Ben kötümser değilim.
Güzel şeyler de var.
Peçete olmadığını söyledim. Haksız mıyım kızlar? Haksız mıyım Buse Hanım?
Haklısın bu konuda, evet.
Kağıt peçete olabilirdi.
Doğru söylüyorsunuz. <laughs> Evet.
Şimdi bunları kirletmeyelim.
Evet.
Ağzımızı silerek.
Buse Hanım, ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yemek kaşığıyla mı hani servis etti acaba mantıyı yoksa?
Evet, bu kaşıkla. Daha büyük bir servis kaşığı mı olsun isterdim?
Şununla mı servis etmemi isterdin sana?
Evet, daha büyük bir servis. Hayatım yani burada
Şunu alayım atayım istersen tabağına. Şunu da ister misin?
Yani o değil ama hani servis kaşığı o şekilde değil.
Daha böyle bir servis kaşığı gibi bir şey istiyorum.
Yani mantıyı koymak için bir servis kaşığının olması gerekiyordu sanki.
evet servis kaşığı.
Bu da servis görevi görüyor.
Ama o küçük yani.
Ama bu yemek kaşığı sonuç olarak ve
Ama servis görevi görüyor. Ben onu servis görevinde kullanabiliyorum şu anda.
ama koyarken hep döküldü. Dikkat ettim, sadece buraya değil oraya da döküldü.
Nereye döküldü?
Şehriye salatasının içine döküldü. Görünmez olduğu için söylemedim ama koyarken döküldüğünü gördüm. Çünkü bununla hani kaşıkla koymak normal.
Senin servis kaşıklarını o şekilde koyar, tabaklara ürünleri dağıtırsın o zaman.
Öyle yapacağım, bekliyorum.